Büyükler buyurdular ki, bir Temmuz akşamı yatsı namazından sonra mübarek hocamızla Fatih'te balkonda oturmuş çay içiyoruz. Mübarekler kırmızı çizgili bir şezlongdaydılar. Ben de yanlarındaydım. Aramızda bir sehpa vardı, çay bardakları da yanımızdaydı. Birden, gökyüzüne bakın efendim buyurdular. Baktım efendim dedim. Ne görüyorsun buyurdular. Yıldızları görüyorum dedim. Nasıl yıldızlar buyurdular. Efendim, toplu halde olanlar var, tek tek olanlar var dedim. Efendim, nasıl biz gökyüzünü siyah, yıldızları da pırıl pırıl görüyorsak, bazılarını toplu halde, bazılarını tek tek görüyorsak, gökyüzündeki melekler de dünyaya baktıkları zaman, dünyayı zifiri karanlık görürler, imanı olanları parlak yıldızlar gibi görürler. Bazıları tek tektir, bazıları kalabalıktır. Hele bazıları pırıl pırıl parlar. Velhasıl, biz gökteki yıldızları gördüğümüz gibi, gökteki melekler de yeryüzündeki Müslümanların pırıl pırıl parlayan imanlarını yıldızlar gibi görmekte ve iftihar etmektedir, buyurdular. Onun için mümine ayağa kalkılır, niçin? İmanından dolayı.